Gülen ne bilsin ağlayanın halinden, ozan anlar sazının değerini telinden. Tutmadıysan bir yetimin elinden, imanını sorgula, ahlakını sorgula. Kalbinden kini nefreti atamadıysan, hayır için bir kapı bile açamadıysan, insanlara sevgi ile bakamadıysan, soyunu sorgula, huyunu sorgula. Eline, beline, diline sahip değilsen, sabah akşam kul hakkı yediysen, annene babana öf bile dediysen, malını sorgula, canını sorgula. Müslümanım deyip kula kul olmuşsan, devleti milleti kandırıp soymuşsan, günahı günah üstüne koymuşsan, gözünü sorgula, özünü sorgula. Ezileni bırakıp ezeni tutuyorsan, haramı lokma lokma yutuyorsan, şeytanla yarışıp onunla oluyorsan, insafını sorgula, vicdanını sorgula.